Ama Ilgın bu gerçekten büyük galiba. Baba değil ayağına gitmiyor baba. Baba çok keşke ayağına. Değil mi? Çok keşke ayağına değil mi? Baba çok keşke ayağına değil mi? Ya niye alayım peki? Ilgın o büyük ayağına bak. Koskocaman oldu ayağına. Baba sen tamam. Tamam. Hemen hemen, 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 hemen hemen ayağına. Söylüyorum seni. Ne diye? Söylüyorum ki Babam bana şöyle kaba almadı değil mi? Ama Ilgın ben sana olsun ayağına olan bir şey alalım diyorum. Tamam baba Tamam. Anneme şöyle. Beğendiğin ayakkabı var. Sakinleş ben... baba sana tamam. Ben sakinim. Baba tamam tamam. Sen sakin değil. Baba tamam. tamam, tamam. Sen hemen surat asıyorsun. Baba tamam tamam tamam. Ilgın ayakkabı alamıyor. Baba tamam. Büyük o ayakkabı sana Baba tamam Bak insanlar sana gördün mü Sana bakıyor Senin yüzünden sen bağırıyorsun Ben bağırmıyorum ha, sen böyle bakıyor mu sana Hiç şey yok. Yani sen beğendin mi o ayakkabıları <laughs> Beğendim ben. Bence hiç güzel değil Güzel Hılgın onlar büyük ayağından çıkıyor diyorum sana Ilgın gerçekten sen olmuyorsun. Yani ben onu fark ettim gerçekten sen olmuyorsun. Ama da, Sana böyle bir şey alalım mı? Ne böyle bir şey. Bana böyle bir şey alalım mı? Böyle bir böyle bir şey Dedim böyle Oyun oynuyorsun. Aferin Mılgın, aferin. Sen beni kızdır ondan sonra oyun oyna olur mu? Baba, deme. Böyle bir şey deme. Şunun eti kalkıyor. Tamam. Tamam, tamam.